Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde yeni birim fiyat tespit süreciyle alakalı olabilecek tanımlamaları yapmıştık. Bu dersimizde ise yeni fiyat tespitine neden ihtiyaç duyarız? Bu konuyu irdeleyeceğiz. Öncelikle proje ve benzeri teknik belgelerde değişiklik yapılmaksızın işin tamamlanmasının fiilen imkansız olması durumunda idarenin gerekli görerek yapılmasını istediği ve sözleşme kapsamında fiyatı bulunmayan yeni iş kalemi bedellerinin tespiti için, ikinci olarak öngörülemeyen durumlar nedeniyle yaptırılacak ilave iş bedellerinin tespiti için yeni birim fiyat ihtiyacı duyarız. Şimdi burada proje ve benzeri teknik belgelerde değişiklik yapılmasına vurgu yapıyoruz. Buradaki vurgudan yeni birim fiyat e, tespitinin yapacağımız iş kalemleri için öncelikle projenin değiştirilmesi gerektiği e, konusunu anlıyoruz. Burada proje değişikliği yapabilmek için bir takım e, gerekçeler ve şartlar oluşması gerekiyor. Bu hususlara bir bakalım isterseniz. Proje değişikliği yapabilmek için teknik ve bilimsel gerekçeler belirlenmeli. E, bu gerekçelere uygun raporlar hazırlanmalıdır. Proje değişikliği hangi hallerde yapılır ve hangi hallerde yapılamaz durumlarını bir de irdeleyelim. Proje değişikliği hangi hallerde yapılır? İşin fiilen tamamlanmasının imkansızlığı ve bu durumun başta öngörülememesi halinde ya da teknik gerekçelerin varlığı ışığında sözleşmeye esas proje içinde e, yapılacak değişikliğin kalması durumlarında proje revizyonuna gidilebilir. E, burada e, önemli olan husus şudur: İşin fiilen tamamlanmasının imkansızlaşması hali. Projede değişikliğe gidilmeden iş e, fiilen tamamlanamıyor. Tamam, kağıt üzerinde tamamlanıyor ama fiilen tamamlanmasının imkansız olması durumu söz konusu. Ayrıca belirlenecek yeni fiyat ve miktarın çarpımıyla toplam tutarı tespit edeceğiz ve bu tespit edilen toplam tutarda e, sözleşme bedelimize eklendiği için sözleşmenin yasal keşif artışı sınırları içerisinde kalması gerekiyor bu proje değişikliğinde. Bu duruma da dikkat edilmesi gerekiyor. Bunların hepsini ilerleyen derslerimizde detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Proje değişikliği sonucunda iş artışı veya iş eksilişi gerçekleşebilir veya bunların her ikisi de aynı anda gerçekleşebilir. Uygulama projelerinde değişiklik yapılması mevcut yükleniciden de istenebilecektir. Ancak bu durumda proje revizyonu için E, bu kursumuzda belirtilen şartlar ve usuller çerçevesinde yeni fiyat tespiti yapılmalı ve proje revizyonu adı altında mevcut yükleniciye hak edişlerinde ödenmelidir. Yapım İşleri Genel Şartnamesi on ikinci maddesinde bu husus belirtilmektedir. Peki proje değişikliği hangi hallerde yapılamaz? Bunun için Kamu İhale Kurulu'nun iki bin yedi yılında almış olduğu bir karar mevcut. Bu kararın ilgili kısmına bakacak olursak, işin tamamlanması bakımından zorunlu olmayan yahut ihtiyacı karşılama açısından teknik bir eksikliğin giderilmesine yönelik olmayan proje değişikliklerinin yapılamayacağını belirtmiştir. Burada keyfi sebeplerden ötürü projenin revizyon edilmemesi gerektiği hususu önemli vurgulanmıştır. Dolayısıyla bu hallerde, yani teknik bir gereksinim, e, iç-, işin ikamesi açısından teknik bir gereksinim ihtiyacında bulunmayan iş kalemleri için projenin revize edilmemesi gerekir. Proje değişiklikleri için, e, günümüzde teknik, e, sebeplerin varlığı ön planda olmasına rağmen bir takım, e, durumlarda esneklik gösterilmesi durumları söz konusu olabilir. Burada da yine kamu yararı ön planda tutulmaktadır. Bu esneklik gösterilebilecek durumlar yeni iş kaleminin daha işlevsel olması, daha kullanışlı olması, daha enerji tasarruf imkanına sahip olması, ihtiyaca cevap vermemesi, uygulama projelerinde ciddi proje hataları, e, ön veya kesin projede öngörülemeyen imalatlar ve mevzuat değişiklikleri sebebiyle, e, esneklik gösterilebilir. Tabii burada önemli olan, e, husus şunlar. E, öncelikle kamunun yararına bir işlem olması gerekiyor projenin, e, bu şartlarda revize edilmesi için. Örnek verecek olursak, enerji tasarrufu imkanı olan yeni bir iş kalemi ortaya çıkarsa bu iş kaleminin kullanılması maddi açıdan kamunun yararına olacaktır. Veya ihale aşamasında öngörülen bir imalatın uygulama aşamasında teknolojik açıdan geri kalması sebebiyle ihtiyaca cevap vermeme halleri söz konusu olabilir. Bu hallerde de proje revizyonuna gidilebilir. Tabii ki, e, makul bir yapım sebebi de ortaya konarak bunları e, yapılabilir. Bunlara da dikkat etmesi gereken hususlardır. Aynı zamanda mevzuat değişiklikleri için de proje de revizyonu yapılabilir. Mevzuat değişiklikleri sebebiyle proje revizyonlarında dikkat edilmesi gereken husus yapım işinin uygulama seviyesi olacaktır. Yani uygulama seviyesine göre ilgili mevzuat değişikliğinin uygulanıp uygulanamayacağı, e, bu, bu halden dolayı proje revizyonuna gidilip gidilmeyeceği tespit edilmelidir. Buna göre proje değişikliğinin gerçekleşmesi söz konusu olabilir.
Örneklerimize bakalım. Proje aşamasında yapılmış zemin etüdünün fiili durumu yansıtmaması halinde proje revizyonu yapılabilir. Uygulama safhasında zeminin gevşek bir zemin olduğu ortaya çıkarsa zemin iyileştirme yöntemleriyle bu durumun giderilmesi söz konusu olacaktır. Bunun da projeye işlenmesi gerekir yeni imalatlar olarak. Mevzuat değişikliği kapsamında asansör yönetmeliğinin değişmesi durumu söz konusu olabilir. Bu mevzuat değişikliğinin e, mevcut yapıya uygulanıp uygulanamayacağı göz önünde bulundurulmalıdır. Projedeki asbest imalatının çevreye zarar vermesi durumu söz konusu olabilir. Ön veya kesin projelerden uygulama projesine geçişte öngörülemeyen durumlarda proje revizyonu yapılabilir. Burada da bildiğiniz gibi teklif birim fiyatlı işlerde e, onaylı ön veya kesin projelerle ihaleye çıkıldığı için ilgili yapının A'dan Z'ye tüm ayrıntıları belirtilmez. Bu ayrıntılar uygulama aşamasında söz konusu olduğu zaman bu durum yapının fiilen tamamlanmasını engelleyecek nitelikte ise proje revizyonuna gidilmesi gerekecektir. Yine bahsettiğimiz üzere teknolojik gelişmeler neticesinde imalat niteliğinin yetersiz kalması durumu söz konusu olabilir. Bu durumda proje revize edilebilir. Uygulama projesindeki önemli hatalardan götürü bedel işlerde e, işin fiilen tamamlanmasını engelleyecek nitelikteki hatalardan bahsediyoruz. Bu sebeplerden dolayı proje revizyonu gerçekleşebilir. Şimdi bir de yeni birim fiyat tespit durumlarını sözleşme türlerine göre irdeleyelim. Bildiğiniz gibi yapım işlerinde karşımıza sık olarak çıkan iki tür sözleşme türü var. Birincisi anahtar teslimi götürü bedel sözleşme, diğeri teklif birim fiyat usulü sözleşme. Bu iki sözleşme türünde de e, yeni birim fiyat tespiti e, karşımıza farklı şekillerde çıkmakta. Nasıl farklı şekilde çıkmakta? Teklif birim fiyatlı işlerde bildiğiniz gibi her bir iş kalemi için ayrı bir fiyat teklifi yapar yükleniciler. Bundan dolayı da her iş kaleminin ayrı bir fiyatı vardır. Bu tür işlerde yeni iş kalemleri, yani sözleşme kapsamında fiyatı bulunmayan iş kalemlerinin tespitinde yeni birim fiyat tespiti yapmamız gerekecektir. Ancak azalan iş kalem, yani yapımından vazgeçilen iş kalemleri de olabilir. Bu iş kalemleri içinde teklif birim fiyat usulü işlerden bahsediyorum. Zaten birim fiyatı yüklenici tarafından ihale tarihinde verildiği için bu işler için yeni birim fiyat tespit edilmesine gerek olmayacaktır. İş kalemlerinin fiyatı belli olduğundan miktar ile çarpıp toplam sözleşme bedelinden düşülmesi yeterli olacaktır. Ancak işin yapım taahhüdü için toplam bir bedel üzerinden yüklenici ile anlaşılan Anahtar teslimi götürü bedel işlerde ise tek bir fiyat bulunduğundan hem yeni iş kalemlerinin fiyatlarının tespitinde hem de yapımından vazgeçilen iş kalemlerinin fiyatlarının tespitinde yeni birim fiyat uygulanması gerekecektir. Bunu neden yapımından vazgeçilen iş kalemlerinin fiyatının tespitine yeni birim fiyat tespit etmemiz gerekiyor? Çünkü anahtar teslim götürü bedel işler bir bütün olduğundan iş kalemlerinin birebir ayrılmasının mümkün durumda olmadığından bu gibi hallerde azalan kalemlerini miktarlarını net olarak belirlemeli ve yeni birim fiyat tespit ederek bu miktarlarla çarpıp sözleşme bedelinden düşülmesi gerekecektir. Yapım İşleri Genel Şartnamesi yirmi ikinci maddesinde her iki sözleşme türünde de yeni iş kalemlerinin bedelleri yeni birim fiyatlar belirlenerek ödenmesi gerektiği belirtilmiştir. Sözleşme türüne bakmadan yeni iş kalemi bedelleri az önce bahsettiğimiz gibi e, yeni birim fiyat tespit edilerek ödenecektir. Yeni birim fiyatta yüklenici ile mutabakat sağlanması gerekmektedir. Yapım İşleri Genel Şartnamesi on ikinci maddesinde sözleşme konusu işlerle ilgili proje ve teknik dokümanlarda değişiklik yapılmadan işin tamamlanmasının fiilen imkansız olması durumunda gerekli değişiklikleri yapmak üzere idareye yetki verilmiştir. Bir taraftan yirmi ikinci maddesinde ise yeni fiyatı yüklenici ile birlikte idare görevlilerinin birlikte yapması, tespit etmesi gerektiği hususu da belirtilmiştir. Burada karşılıklı anlaşmanın önemi vurgulanmıştır. Keza aynı şekilde Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu'nun dördüncü maddesinde kamu sözleşmelerinin tarafları, yani yüklenici ve idare, sözleşme hükümlerinin uygulanmasında eşit hak ve yükümlülüklere sahiptir olarak belirtmiştir. O halde eşit hak ve yükümlülüklere sahip olan yükleniciler teknik gerekçelerle idareye öneride bulunabilmeli ve fiyat tespiti hususu da karşılıklı pazarlık ve anlaşma usulüyle gerçekleşmelidir. Ancak uygulamada kamu yararı daha ön planda olmaktadır. Burada şunu da belirtmek gerekir. Kamu yararı düşünülerek yüklenici de zarar ettirilmemelidir. Burada hassas bir terazi söz konusu. Bu terazinin dengesini idare görevlileri özellikle çok dikkatli bir şekilde kurmalıdır. Eğer mutabakat olmazsa bir uyuşmazlık söz konusu olacaktır. Yüklenici ve idare tarafında uyuşmazlık söz konusu olursa yükleniciler fiyat anlaşmazlıkları ile ilgili Yüksek Fen Kurulu'na gönderilmesi talebini içeren itiraz dilekçelerini idareye sunarlar. Daha sonradan yüklenici ve idare anlaşmazlık tutanağı düzenleyerek idare tarafından bu tutanak Yüksek Fen Kurulu'na gönderilir. Yüksek Fen Kurulu ilgili fiyatı, yani anlaşmazlık tutanağı içeriğini analiz edip bir karara varır. Bu kararı da idare tarafından tebliğ eder. Bu karara iki tarafında uyması gerekecektir. E, fiyat belirlenmiş olur. Böylece yüklenici ve idare dava süreçleriyle uğraşmadan hızlı bir çözüm imkanına erişmiş olacaktır. Yüklenici işe devam etmelidir. Bu süreçte yüklenici Yüksek Fen Kurulu'ndan gelecek kararı beklemeden idare tarafından tespit edilmiş fiyat üzerinden işe devam etmek zorundadır. Bu tespit edilmiş fiyat eğer hak edişe konu olacaksa ilerleyen derslerimizde de anlatacağımız üzere itiraz kaydını hak edişlere şart düşmelidir. Burada dikkat edilecek husus budur. Proje değişikliği nedeniyle malzemenin değiştirilmesi gerekirse bu yüzden doğacak fazla işçilik ve giderler yükleniciye ödenecektir. Bu değişiklikler işin süresini etkileyecek nitelikte ise yüklenici idareden ek sürede talebinde bulunabilir. Burada e, yine önemli olan husus şudur. Yüklenici ek süreyi talep eder ama burada karar mekanizması idarelere verilmiştir. Dolayısıyla bu işin süresini etkileyip etkilemediği niteliğinin tespiti için idarelere aslında yetki de verilmiştir. Yeni birim fiyata konu olan işler mutlaka yapım işi kapsamında olmalıdır. Bazen yapım işlerinde ortaya çıkan ancak idarenin doğrudan temin ile alabileceği mal veya hizmetlerin e, olduğunu e, görmekteyiz. E, bunları yeni birim fiyata konu edilmemesi gerekir. E, çünkü doğrudan teminle alabilecekleri e, bir takım mal veya hizmetleri idareler e, piyasadan en düşük teklifi, en uygun, en kaliteli teklifi araştırma yaparak tespit edip ihale yapmadan direkt ilgili işi yapacak kişiye vermektedirler. Bu işlerden dolayı yeni birim fiyat tespit edilirse eğer, idarenin daha uygunu alabileceği bir hizmeti e, mevcut yükleniciye daha yüksek fiyatlı yaptırması durumu oluşabilir. Yine Sayıştay Temyiz Kurulu'nun iki bin beş yılında almış olduğu bir karar da var bu konuyla ilgili. Bu karara göre yapım ve hizmet işleri niteliğinde olmayan, yaptırılacak işin mütemmim cüzü ve yapının teknik olarak ikmal edilebilmesi için gerekli olmayan, İdarelerin müstakilen satın alma yoluyla, yani doğrudan temin yoluyla temin edebileceği hareketli mobilya ve tefrişat malzemesi cinsinden masa, sandalye, koltuk, perde, halı, dolap gibi demirbaş malzemelerin yine aynı nitelikteki makina, teçhizat, taşıt gibi ihtiyaçların yapım işleri kapsamında temin edilmesi ve bu amaçla özel ve yeni birim fiyatlar düzenlenmesi mümkün değildir olarak belirtilmiştir. Burada önemli olan husus yapının teknik olarak ikmali için gerekli olmayan malzemeler. Yani burada demirbaş, e, koltuk, perde, halı, dolap e, veya işte makine, ekipman, e, bunların yeni birim fiyat düzenlenerek mevcut yükleniciye yapım işi kapsamında e, yaptırılması pek mümkün gözükmemektedir. Burada yapım işi kapsamını biraz daha açalım. Kamu İhale Kanunu'nun dördüncü maddesinde bu kapsam belirtilmiştir. Ee, bildiğiniz gibi yapım işleri bina, karayolu, demiryolu, otoyolu, havaalanı, rıhtım, işte taşkın koruma, <clears throat> haberleşme hatları, baraj, işte büyük onarımlar, e, Tesisat işleri, imalat, ihsarat. Burada ihsarat neydi? Hatırlayalım hemen. İşin yapımından önce ilgili işi yapabilmek için lazım olan malzemenin şantiyede stoklanması haliydi. Eğer sözleşmede belirli bir fiyat ihsarat ödemesi adı altında belirtilmişse bunların da hak edişe koyulması ve yükleniciye ödenmesi gerekecekti. Bunu da hatırlamış olalım. Nakliye işleri, tamamlama, büyük onarım, restorasyon, çevre düzenlemesi, sondaj, güçlendirme, iyileştirme gibi işler yapım işleri kapsamında belirtilmiştir. Bunların dışında, yani bunların yapımı için e, teknik olarak e, gerekli olmayan her türlü demirbaş, malzeme veya makine, ekipman bu kapsama girer. Burada sadece masa, koltuk, perde, halı gibi belirtmiş ama konuyla ilgili bu tutanak. Burada anlamamız gereken yapının teknik olarak ikmal edilebilmesi için gerekli olmayan şu yapıların her türlü malzeme, demirbaş, her türlü makine, ekipman, taşıt gibi ihtiyaçlar kesinlikle yeni birim fiyat tespitine konu olamayacaktır. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada son buldu. Bir sonraki dersimizde yeni birim fiyatların nasıl tespit edileceğinin detaylarına ineceğiz. Artık yeni birim fiyat tespit sürecine başlayacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.